Herkese merhabalar. Rain Hobby House kanalına hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda deniz kızı kostümünün üst beden çalışmasını yapmıştık. Şimdi alt beden çalışmasını yapacağız. Bunun için 60 santim uzunluğunda zincir çekeceğiz arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone olmayı ve zil butonuna basmayı unutmayın. Bu şekilde zincirimizi oluşturduktan sonra ilmek toplayacağız arkadaşlar. Her zincirden bir ilmek çıkarıp öreceğiz. Bu şekilde her zincirden bir ilmek alıyoruz ve örüyoruz. Yani sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Bütün sırayı bu şekilde ilerleyeceğiz. Ben kamera arkasından sıra sonuna kadar geldim. Bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, sıramızı tamamladıktan sonra bir zincir çekiyoruz ve geri dönüyoruz. Şimdi tığımızla battığımız yere dikkat edelim lütfen. Evet, tam olarak arka tarafına batıyoruz arkadaşlar. Bu sırayı da bu şekilde ilerleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, yine sıra sonuna geldik ve bir zincir çekip geri dönüyoruz. Yine burada da ilmeğin arka tarafına batıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ördüğümüzde akordeon şeklinde bir şekil alıyor örgümüz. Yine biz aynı şekilde üst bedeni çalışmıştık hatırlarsanız. Bu arada üst beden çalışmasını izlemeyenleriniz varsa videolarımıza göz atabilirsiniz. Çok keyifli bir çalışmaydı. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde bu sırayı da ilerleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine sıra sonuna geldim. Bu arada bu verdiğim ölçü 0-3 ay bebekler için. Siz yine daha büyük bedenlerde yapmak isterseniz bel ölçüsüne göre zincir çekip o şekilde ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Yine sıra sonuna geldik arkadaşlar. Bir zincir çekip geri dönüyoruz. Evet arkadaşlar, örneğimiz oluşmaya başladı. Bu şekilde sık iğne olarak 10 sıra öreceğiz arkadaşlar. Evet, ben yine kamera arkasından biraz ilerledim. Örneğimizi göstermek açısından. Dikkat ederseniz akordeon şeklinde bir şekil almaya başladı. Üst bedenimizde de aynı modeli çalışmıştık. Ben her iki bedenin birbiriyle uyumu olmasını istediğim için aynı örneği çalışmak istedim. Örgüye yeni başlamış arkadaşlar olabilir aramızda. Bu yüzden ben özellikle sık iğne basit bir örgü tekniği olduğu için sık iğne yapmayı tercih ettim. Burada anlatmak istediğim esasen kostüm oluşturmak. Evet, bu şekilde dediğim gibi 10 sıra ilerleyeceğiz.
Gördüğünüz gibi her iki yönü de aynı şekilde görünüyor. Evet, ben yine kamera arkasından tamamladım. Şimdi ben kenarını dikmek yerine bebeğe giydirip çıkarması kolay olması açısından cırt cırt dikmeyi tercih ettim. Sizler isterseniz kenarını dikebilirsiniz ama ben cırt cırt dikeceğim arkadaşlar. Evet, bu şekilde cırt cırtlarımızı dikeceğiz. İnce bir iğne yardımıyla dikiyoruz arkadaşlar. Makineniz varsa makinede de dikebilirsiniz. Daha sağlam olur. Bu şekilde dikeceğiz arkadaşlar. Evet, dikme işlemini tamamladık. Şimdi diğer tarafa da aynı şekilde dikiyoruz. Evet, bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet, cırt cırtlarımızı dikme işlemini tamamladıktan sonra bir sonraki adıma geçebiliriz artık. Bir önceki videomda yıldız yapımını anlatmıştım arkadaşlar. O nedenle bu videoda anlatmayacağım. Dilerseniz bir önceki videomu izleyip oradan bakabilirsiniz. O halde bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Şimdi şeritler oluşturacağız arkadaşlar. Oluşturacağımız şeritlerin eşit uzunlukta olması için ben cetvelimden yardım alıyorum. Dilerseniz defter, kitap gibi eşyalardan yardım alabilirsiniz sizler de.
Evet arkadaşlar, şimdi cetvelimizden çıkarıyoruz. Her iki yönünü de kesiyoruz. Şimdi bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Oluşturduğumuz şeritlerden püskül yapacağız arkadaşlar. Şimdi burada tok bir görünüm elde etmek için her bir zincire iki tane ipi sabitliyoruz. Eskiden ninelerimiz bize atkı yaparlardı. Atkının ucuna püskül yaparlardı hatırlarsanız. Onun gibi hiç atlamaksızın her zincire iki tane şerit takıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleyeceğiz. Evet, bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Ben kamera arkasından biraz taktım. Sizlerin görmesi açısından. Sıra sonuna geldiğimizde 2 santim kadar bir açıklık bırakıyoruz. Çünkü cırt cırtımız var. Üst üste gelmemesi açısından orada bir boşluk bırakıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bu şekilde kostümümüzü tamamlıyoruz. Bugünlük bizden bu kadar. Yeni videolarda, yeni çalışmalarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.